Ne yapayım, seviyorum. Umurumda değil gururum, seviyorum.
Meğer yeni kaybetmişim, canımdan çok sevmişim.
Sen gittin, yalnız bıraktın, ne olduğumu sapıttım ben burada.
Keyfimden değil.
Ama seni her zaman sevdim.
Canımdan çok sevmişim, affet çok geç anladım.
Senden özür diliyorum.
Senden kalan birçok şey hatıram oldu şimdi. Dön artık, çok pişmanım.
Tankut abi.
Tankut buraya gel.
Tankut abi.
O koca yürekli adam şu anda dışarıda ne yapıyor? Efendim, Kısmetse Olur tarihinde bir ilk. Ne? Olmadı, olamazdı.
Kısmetse Olur haftanın finali Pazar akşamı Kanal D'de.